Bugünkü sınavlarım gayet iyi geçti. Hem matematik, çok ileri seviye bir matematikti. <laughs> 90 falan alacağım. Psikoloji zaten mükemmel bir sözelci olduğum için elbette yaptım onu. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. <laughs> Yani bu... Bugün annemlerin fabrikasında küçük bir patlama olmuştu. Hepinize haftalık bir vlogtan merhabalar. İlk kez haftalık vlog çekeceğim bu arada. O yüzden nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek ve kanalıma ve videoma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün 29 Ekim Salı. Yayında zaten kutlamıştık ama tekrardan bayramımız kutlu olsun diyorum. Şu an yanımda az önce aldığım, sizin okuyup okumadığınızı bilmediğim şeyler var. Sosyoloji notlarım, yarın sosyoloji sınavım var. Daha böyle hızlı hızlı geçecek çünkü çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. <laughs> Yani bu kaç oluyor? 1, 2, 5, 9 gün mü 10 günü mü ne çekeceğim aslında, haftalık değil de 2 haftalık vlog gibi bir şey olmuş oluyor. Geldim. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada topluluk kısmından bildirmiştim. 2 haftada bir video atacağım. YKS'ye 3-4 ay kalaya kadar bu şekilde gideceğim. Ama haftada bir canlı yayınlar açmaya devam edeceğim. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. <laughs> Bakın geldi aklıma. Bugün 30 Ekim Çarşamba. Bugün edebiyat ve sosyoloji sınavlarım var. Umarım iyi geçer. Edebiyattan ümitliyim ama ikisinden de ümitliyim. Ama edebiyatta noktalama işaretleri kısmında hata yapacağımı düşünüyorum. Eğer yağmur yağmazsa dönüşte size, yani okuldan çıktıktan sonra nasıl geçtiğini anlatırım. Karşınızda ve karşımda sınav gazileri duruyor. Bugün ilk sınavlarımız olduk. Aslında okuldan gelirken böyle daha canlı bir ortamda bu konuşmayı yapmak istiyorum ama unutmuşum. Eve gelince yaparım dedim ben de ama diğer günlerde daha böyle canlı bir ortam, arka plan olacak. O yüzden şimdiden kusuruma bakmayın yani bugün böyle olduğu için. Edebiyat sınavı fena değildi. 85 alırım gibi. Yani 85'e garanti gibi bakıyorum açıkçası. Bunun haricinde sosyoloji bayağı iyiydi. 100 almayı planlıyorum. Yarın da seçmeli matematik ve Yanlış hatırlamıyorsam psikoloji sınavımız var. Psikolojiden tamam. Gayet güzel. Alırım yani, yaparım. Seçmeli matematiği bilmiyorum ama çok düşük alacağımı sanmıyorum. Üslü sayılar ve köklü sayılardan sorumluyuz. Üslü sayıları bir tekrar ederim. Köklü sayıları da bir tekrar ederim. Köklü sayıları tam olarak bitirmedim zaten. Anlamadığım birkaç kısım var. Bu haftalık vlog işini <laughs> galiba sevmedim. Yok sevdim de sürekli konuşuyor gibi olmak istemiyorum. Bu durumu düzelteceğim. Merak etmeyin. Hadi görüşürüz. Yarın okula giderken görüşürüz. Eğer yağmur yağmazsa sabah yolda sohbet ederim veya işte evden çıkarken yine sohbet ederiz. Sorun yok. Okul çıkışında yine aynı şekilde yağmur yağmazsa söz bu sefer açacağım. Hadi görüşürüz. Ben şimdi psikoloji için not alacağım. Sizler neler yapıyorsunuz şu anda beni izlerken veya izlemek dışında? Seni gösteririm bak. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz yorumlara yazın. Okuyorum hepsini biliyorsunuz. Cevap da veriyorum. Hadi ben kaçtım. Yarın görüşürüz. Yarın bugün kaç? 29.30. 1 Kasım veya 31 Ekim olması gerekiyor. Günler hızla geçiyor ve ara tatile az kaldı. Durum güncellemesi söylemiş miydim? Bugün Perşembe günü ve matematik ve psikoloji sınavları var. Psikoloji sınavı için not çıkardım dün, gösterdim galiba. Matematik için okula gidince bakacağım. Üslü köklüyü aslında bitirmiş sayılırım. Kurallarını murallarını şöyle tekrardan bakarım. Sonra sınava girerim. Yüksek alacağımı düşünüyorum. Bu arada ben AYT matematik görmüyorum. TYT matematik görüyorum çünkü sözelciyim. Bunu da bilmiyorsunuz diye söyleyeyim dedim. Hadi görüşürüz. Okul çıkışında açmaya çalışacağım.
Utandım diyor, 430 abonesi var.
<laughs> Tekrardan.
Merhaba.
Tekrardan merhaba.
Ya.
<laughs> İfşa gel.
Görüyor musun? Beni çekmiyor. Çekmesin zaten bu tiple. Yok!
<laughs> Ne oldu?
Bu tiple fotoğraf mı çek?
Dua edin, edit yapıyorum. Bunları kesebilirim. Neyse, bugünkü sınavlarım gayet iyi geçti. Hem matematik, çok ileri seviye bir matematikti. <laughs> 90 falan alacağım.
Seven.
Psikoloji zaten mükemmel bir sözelci olduğum için elbette yaptım onu. Neyse yarın görüşürüz artık. Bugün annemlerin fabrikasında küçük bir patlama olmuş. Tüpüne patlamış ama şey bilmiyorum, yemekhanede kullanılan tüp mü yoksa makinelerle alakalı bir şey mi? Allah'tan çok büyümemiş, kimseye bir şey olmamış. Ambulans falan gelmiş işte. Böyle zehirlenme falan oldu mu diye. Onları kontrol etmişler. Çok şükür büyük bir şey olmadı.
Selamlar efendim, nasılsınız? Şu ışığın saçma efekti kapatabilir miyim? Selamlar, selamlar, nasılsınız? Bugün hangi sınavlarım var? Klasik ahlak metinleri bile. Bir de ne? İslam kültürü ve medeniyeti sınavlarım var. İkisi de önemsiz. Tek tek ders ikisi de. 100 alacağıma inanıyorum ama İslam kültüründen tam olarak emin değilim. Hoca tuhaf yerlerden puan kırabiliriz. Klasik ahlak metinlerinden eminim. Bu arada bu 3 günlük bir vlog mu olur? Haftayı dahil eder miyim hiç bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek. Şu an yürüdüğüm için bir tık nefes nefese görüşürüz. Arkadaşlar yine okuldan çıktım ve bugünkü sınavlarım gayet iyi geçti. Kültür, medeniyet ve klasik ahlak metinleri vardı ve ülkü gene gözüküyor. Ben seni nasıl kırpacağım burada?
Kırpma bir şey olmaz.
Tamam. Ve ikisinden de 100 bekliyorum ama kültür medeniyeti bilmiyorum. Neyse, yarın görüşürüz ya da görüşmeyiz. Bu video burada mı bitirsem, ne yapsam?
Ne?
Bitireyim. Hadi görüşürüz. Kapanış için buradayım. Buraya kadar izlediysen çok çok teşekkür ederim. Beni ve videolarımı beğendiysen kanala abone olabilirsin. Vlogu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. 2 hafta sonra görüşmek üzere. Gerçi haftada bir yayın açıyorum. Yayından yani canlı yayında görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bay bay. Yarısını da siz tamamlayın. <laughs>